Yeni yılın ilk kabinesi için saatler 14'e ayarlandı. Başkan Erdoğan başkanlığında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenecek toplantı elbette pek çok sıcak başlık olacak. Onlardan birisi terörle mücadele. Pençe Kilit Harekat bölgesinde 9 şehidin ardından terörle mücadele operasyonları bölgeye yönelik yoğunlaştırıldı. Elbette Suriye ve İran kuzeyinden gelebilecek tehditlere karşı ne gibi tedbirler alınabilir? Sahadaki son durum ne? Tüm bunların bugün değerlendirilmesini bekliyoruz kabine toplantısında. Tabii bir taraftan ekonomi başlığı da önemli. Zira emekliler bir iyileştirme bekliyor ve buna yönelik de bir çalışma olduğunu biliyoruz. Zaten hükümet kanadı da bu kabine toplantısını işaret etmişti. Dolayısıyla bir çalışma var, artık o çalışmada sona gelindi ve bugün kabinede gündemde olacak. Aslında hatırlatabiliriz. Memur emeklileri %49,25 oranında zam almıştı ama SSK Bağkur emeklileri için bu oran %37,57'de kalmıştı. Yani 11,7'lik bir puan farkı vardı. İşte bu puan farkının giderilmesi için ve en düşük emekli maaşı biliyorsunuz 7500 lira. Bunun yine iyileştirilmesine yönelik farklı formüller var. İşte bu formüller bugün kabinede gündemde olacak. Şayet bir karar alınırsa da Başkan Erdoğan'ın bizzat açıklamasını bekliyoruz. Elbette enflasyonla mücadele, fahiş fiyatla mücadele, sahadaki veriler, denetimlerin sonuçları gibi pek çok başlıkta yine masada olacak. Baktığımız zaman İsveç'in NATO'ya üyeliği de yine gündemde olan bir başlık, meclise gelmişti, hatırlanacaktır ve Dışişleri Komisyonu'nda kabul edilmişti. Şimdi gözler ne zaman genel kurula geleceğinde, tabii onunla eş zamanlı yürütülen Amerika Birleşik Devletleri'nden bir F-16 alım süreci vardı. Dolayısıyla her iki başlıkta bugün kabinede ele alınacak diyebiliriz. Yine Gazze'de yaşananlar, bundan sonra Türkiye ne gibi adımlar atacak, nasıl diplomasi kanalı işletilecek, orada tansiyonun düşmesi için bugün ele alınmasını beklediğimiz konulardan tabii daha fazla ne konuşuldu, ne gibi kararlar alındı, bunun için toplantı sonrası Başkan Erdoğan'ın açıklamasını bekliyor olacağız.